Arkadaşlar, bir gün arkadaşlar merhaba. Bir gün yan size ne öğreteceğim biliyor musunuz? One, two, three İngilizce sayı söyleteceğim. Mesela Türkçe 1, 2, 3, 4 ama İngilizce onu söyleyeceğim. Size öğreteceğim. Size kalp ve abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu kaç arkadaşlar? Bu one. One arkadaşlar. Yani Türkiye'de ne diyor? Bir arkadaşlar. Ama bu one. Şimdi arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Two. Two arkadaşlar. Bu two ne bu? İki arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar three. Three arkadaşlar. Bakın. Three. Three arkadaşlar bu. Bu da üç. Türkçe. Bu İngilizce arkadaşlar. Four arkadaşlar. Four. Bakın bu four. Bu da dört arkadaşlar Türkçe'de. Bu İngilizce arkadaşlar four diyor. Yani <clears throat> bu da five, five, five. Yani ben İngilizce çok güzel biliyorum arkadaşlar. Hadi o zaman. Bu da 5 arkadaşlar. Five yani 5 diyor. 5 arkadaşlar. Six. Burada bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Bu six. Six arkadaşlar. 6 arkadaşlar. Six. Bu da arkadaşlar seven. Seven arkadaşlar. Bakın. Seven. Seven arkadaşlar. Bu da 7 yani. Bu da eight. Eight. Yani bu eight arkadaşlar. Eight yani 8 demek. Eight. Bunlar nine arkadaşlar. Nine. Nine arkadaşlar. Nine. Nine. Nine arkadaşlar. Nine. Yani 9. Arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? 10. Bu 10 arkadaşlar. Yani 10. Yani bir dakika. Five. Dur bir. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Bakın. 10 arkadaşlar. 10 yani. 10 arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nine arkadaşlar. Bu da nine arkadaşlar. Nine. Nine arkadaşlar. Yani 11. Nine. Nine. 12. Arkadaşlar bakın. Bu ne biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, bak 13. Bu arkadaşlar bakın. 10, 11, 12 arkadaşlar bak. Bu 12, 12 arkadaşlar. 12. Ya bu 12. 12 arkadaşlar. 12. 12, 12 arkadaşlar bu. 12 yani. Da Evet. Lan. Bakın bu da 13 arkadaşlar. Bu 13 bakın. 13 bak. Vilik bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13 arkadaşlar. Bu 13. Bu 13 arkadaşlar. 13 yani 13. 13 arkadaşlar. Bu 13 yani. Şimdi bu da arkadaşlar o 14 arkadaşlar. Bu 14. 14 arkadaşlar. Bir iki dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar bu 14 arkadaşlar. Yani 14. Türkçe lan ne oluyor? Bu Türkçe'de arkadaşlar 14 diyor. İngilizce'de de 14 diyor. Şimdi de bu da arkadaşlar bakın. 14 bu 19 arkadaşlar. 9 19 19 arkadaşlar. 19 15 yani 15. Yani ben sadece 15'e kadar biliyorum. Siz kaç kere söylemek yorumlara yazın ama ben size arkadaşlar 1000'e kadar sayabilir miyim? Tabii ki de seviyorum arkadaşlar. 1000'i sayabilirim size. Söyleyeyim diyenler ya kalsın arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ya kadanları. Evet, şu an çok iyi gidiyorsunuz. Yaptıysanız o zaman arkadaşlar başlıyorum. Ama 100'den başlayacağım arkadaşlar. Çünkü çok bunu birden başlayana kadar gece oluyor. Saat arkadaşlar 9. Gecenin saat 9'u. Hadi o zaman. 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 111, 111, 112, 111, 3, 111, 4, 111, 5, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, kaç, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, şeyde 170, 171, 172, 179, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 90, 190, yok, 189, 199 la arkadaşlar, anlayamadım, neyse, 190 arkadaşlar, ne biz ne yaptık? Durun arkadaşlar. 189, 189, 180, evet, 180, 190, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 300, 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, neydi? 500, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 600, 601, 602, 603, 604, 605, 606, 607, 608, 609, ne diyorlar ona? Arkadaşlar ne diyor? 700 arkadaşlar. 701, 702, 703, 704, 705, 706, 707, 708, 709, şey, ne diyorlar ben unuttum arkadaşlar. Evet. 800, 801, 802, 803, 804, 805, 806, 807, 808, 809, 900, 901, 902, 903, 904, 905, 906, 907, 908, 909. Arkadaşlar 1000 arkadaşlar, 1000 arkadaşlar, 1000'e kadar sayabildim. Sizler kapıya abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar atmayı kesinlikle unutmayın. 1000'e kadar saydım arkadaşlar. Yani bu sizin iyiliğiniz için bir şey öğrettim arkadaşlar. Size kapıya abone olmayı unutmayın. Size kapıyı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani bunları ben yaptım arkadaşlar. Yani kardeşim falan değil. Yani ben yaptım arkadaşlar. Vallahi ben yaptım. Siz kapıya abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. He, bunu bir unutmadım. La bunu unutmayın. Ya kapıyı kesinlikle bu bilgiyi unutmayın. Hadi görüşürüz.